Çok tartışıldı, çok düşünüldü. Elazığ fuar alanı nerede ve ne zaman yapılacak diye. Zaman zaman Doğukent Mahalle ismi ön plana çıktı ama yıllar geçti, pek bir gelişme olmadı. Elazığlıların yıllardır merakla bekledikleri fuar alanı ile ilgili değerlendirmeyi Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz yaptı. Başkan Yanılmaz, Elazığ'da fuar alanı sıkıntısı olduğunu belirterek öyle bir alan olmalı ki fuar olmadığı zamanlarda da kullanılabilecek bir yer olmalı dedi.
Fuar alanını da düşünürken sadece fuardan fuara fonksiyonu olan bir yer olarak düşünmüyorum. Öyle bir alan oluşturalım ki 7/24 devamlı canlı olan bir alan olsun. Fuarların olmadığı zamanlarda da kullanılabilen bir alan olsun. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Yani başta belediye olarak, diğer kurumlar, dernekler ve odalar olarak üzerinde çalışıyoruz. Diyelim say zamanlarda düğün salonları, konferanslar, kongreler ve benzeri şeyler, fuarların olduğu zamanlarda da fuarın yapılacağı alanlar inşallah devamlı canlı tutacak.
Altyapı çalışmasının iyi bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini anımsatan Başkan Yanılmaz, bu dönem içinde fuar alanında da ciddi bir gelişme yaparız ifadelerini kullandı.
Yani bu dönem içinde fuar alanında da ciddi bir gelişme yaparız.
Yani bu dönem içerisinde dediğiniz Sayın Başkanım, sizin belediye başkanlığı süreciniz içerisinde mi yoksa bu yıl içerisinde?
Yani 2019 yılına kadar tabii bu yıl içinde hemen o olmaz.
<laughs> 2019 yılı.
Yani bir altyapısını iyi oluşturmak lazım. Ve bu tip şeyler kalıcı yatırımlar. Hem yerini hem konumunu hem de mimari tarzını çok iyi oluşturmak lazım. Ki Elazığ'da önümüzdeki 50 yıl, 100 yıl bu fuar görev yapsın inşallah.
Efendim bir
Doğukent Mahallesi'ndeki alan fuar alanı olarak duruyor diyen Başkan Yanılmaz, fuar alanının yerine vatandaşlarla birlikte karar vereceklerini söyledi.
kafanızda bir proje var mı?
Orada hala Doğu kentteki fuar alanı fuar alanı olarak duruyor. Biz çevre düzeni planı üzerinde birkaç nokta daha belirledik. Ama nihayetinde buna hemşerilerimizle, ticaret erbabımızla, sanayicimizle birlikte karar vereceğiz. O birlikte verdiğimiz kararı birlikte uygulayacağız inşallah.
Bu dönem sonuna kadar da.
İnşallah temennimiz o. Ve bir de istiyorum ki fuar alanı da dahil olmak üzere bu tip herkesi ilgilendiren konularda bütün hemşehrilerim karar merciğinin içinde olsun. Onlar da karar versinler. Kararda en çok neresi istenilirse oraya götürüp onu kuralım inşallah.